Evet arkadaşlar, yeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz. Başlıktan da anlaşılacağı üzere görmüş olduğunuz gibi bebek salıncağı aldık. Bunu size bugün tanıtacağım. Almış olduğumuz salıncak internet üzerinden aldım ve kurulumu çok kolay ve basit. Evde sizler de kurabilirsiniz. Gayet başarılı ve şık tasarım sahip güzel bir salıncak olmuş. Yaklaşık elli kilograma kadar e, taşıma kapasitesi var. Kullanmış oldukları halatı ve e, esnekliği bayağı güzel. Şurada da küçük küçük böyle e, çocukların, bebeklerin oynayabilmesi için böyle boncuklar yapmış. Dilerseniz sizler de bu halatların olduğu yerlere küçük oyuncaklardan, bebeğinizin oynayabileceği oyuncaklardan yerleştirebilirsiniz. Bu şekilde e, yastığıyla beraber geliyor. İsterseniz hem altına hem de sırtına e, siz kendiniz yastık yerleştirebilirsiniz. Gerçekten kurulumu gayet basit ve şık bir tasarıma sahip. Tahtanın üzerine şu şekilde halat ipleri bağlayarak, tahtayı delerek yapmış oldukları evde güzel bir şekilde kullanılacak, bebeğinizin mutlu ve huzurlu bir şekilde bazen üzerinde uyuyabileceği bir salıncak olmuş. Biz çok beğendik. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bu tür veya bundan daha güzelleri de var tabi. Biz bunu seçtik, bu ürünü seçtik. Bizim için gayet güzel oldu. Şöyle görmüş olduğunuz gibi salıncağın çelik üzerinde bir kancası var. İstediğiniz zaman çıkartabilirsiniz şu şekilde takmana. Bunun içerisinde ee, çok güzel bir e, dübel yapmışlar. Zaten malzeme sağlam olduğu için herhangi bir kopma vesaire olmuyor. Dediğim gibi elli kilograma kadar taşıma kapasitesine sahip. Zaten vidanın içerisinde şişen bir e, aparat var. Siz, sık, siz sıktıkça e, bu vidanın içindeki e, aparat e, betonun içinde şişiyor ve bunun daha sağlam olmasını sağlıyor. Görmüş olduğunuz gibi Aparat bu şekilde. İstediğiniz zaman çıkartıp sadece şu mekanizma, yani şu üstteki mekanizma burada kalabilir. Bunu istediğiniz zaman çıkartıp alabilirsiniz. Dilerseniz başka bir yere de götürebilirsiniz. Tavana aynı şekilde bir aparat takarak. Evet arkadaşlar, anlattığım şekilde sizler de dilerseniz bebeğinizin mutlu olmasını ve üzerinde bu şekilde e, sallayarak uyumasını da sağlayabilirsiniz. Evde güzel oluyor bence. Denemenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi elli kilograma kadar taşıma kapasitesine sahip, herhangi bir sorun yaşamayacağınız bir ürün. yetmiş sekiz T L. İnternet üzerinden aldık biz bu ürünü. Trendyol'dan. Umarım sizler de eğer bebeğiniz varsa bu şekilde ürünler alarak onu evde mutlu edebilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hayırlı mutlu günler.